Merhabalar. Neyle uğraştık şimdi?
Yemek hazırlıkları.
Öncesinde
<laughs> beş dakikada malzemelerimi hazırladım. yirmi dakikadır ampulle uğraşıyoruz. on tane ampul var, yanmıyor. Nuran patlamışlar da herhalde hep saklamış büyük bir ihtimalle.
ya ben çöpe atamıyorum ya. Onun için belki koymuşumdur, bilemiyorum.
Oraya koymuş koymuş. Dönüyor, dönüyor, çekmiyor. Yeni bir ampul alacağız artık. Ben bir, bir sürü büyük almıştım. Demek ki hep patlamış, sık sık patlıyor diye. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün ne var menüde? Bugün kavurmalı etli sulu patates. Kavurmalı niye? Normal etimizi kavurdum çünkü. Kavurma olarak koydum. Dün onunla uğraştık. beş saat onunla uğraştık. Bir tane butumuz vardı.
Şun,
Onu Nuran'la parçaladık vallahi, ne zorluklarla.
sen hiç yapmadın bir kere hiç.
Vallahi en çok sen yaptın Nuran.
En çok mu? Sen hiç yapmadın ki. Ama ayarladın sirkesini, tuzunu.
Ya ki gücüm yetmiyor, gücüm.
Minicikti, şöyleydi. Hani minik minik olunca
Yok yok havu bunu demiyorum.
hangini diyorsun sen?
Ben butu dedim o arada, sen duymadın.
Ha, pardon.
Ben bunu hiç yapmadım.
Evet evet.
Aha böyle baby, baby havuç, bakın havucuma parmağım kadar.
Minicik ama
Ama acayip güzel bir tadı varmış. Ben hiç bilmezdim bu küçük havuçtan bu kadar tatlı olduğunu.
çok güzel, şekerli değil mi? Aslında bu reçel yapılır bundan.
Havucumuz varsa, patatesimiz varsa dedim. Ne yapalım? Etli sulu patates yapalım. Epeydir yapmıyoruz. Şöyle dört tane soğanım var.
Kışın daha çok yapılıyor değil mi?
İşte kışın daha çok yapılıyor. Havuçlarımı yine doğradım dört tane. Şöyle kuru biber, süs biberlerimi ıslattım. Bu da damdan zeytinimiz. Bugün başladık. <laughs> Kıyamıyoruz az olduğu için.
Çok değerli. İnanılmaz değerli değil mi?
Çok değerli vallahi, herkese birer tane yedireceğim. Şöyle patatesimi yıkadım, tuzlu suyla ısladım. İkinci kere ısladım. Suyunu şöyle tuzu, tuzunu da yıkadım. Mutlaka tuzlu suyla ıslayın.
Evet.
Nişastası gitmesi için. Haydi ocağımızın başına. Etinizi sulanıp suyunu çekene kadar pişirin. Çünkü ben bunu dünden kavurdum. Ee, çözülmüş et kalmaz biliyorsunuz. Bunu niye fazla koyuyorum Nurhan? Bu sa- şey salçası.
O yine de güvenme ona o kadar.
E kız biraz da şey de vardı.
O çok tuzlu.
Domates salçasıyla çok az biber salçam vardı.
Tuzlu ve acı o.
Karıştırdım. Bayağı çok mu koydum kız o zaman?
Evet. Fatoş bayağı değil yani.
Abarttık vallahi.
Çok fazla.
Dur şurasını alalım. Ben onu unuttum. Acı salça da vardı bunun içinde.
Hı, şurasını geri alırım.
Hı, güzel yaptın.
Şurada et galiba. Ay!
Ay! <laughs> Kolum yandı. Sen ne kadar şey ya davranıyorsun bugün?
Ay neren kız, getir silivereyim.
Tamam boş ver.
Yazık kız.
Boş ver, bir şey olmaz.
Heh. Hızlıca yemeğimizi yapıyorum. Biraz altını hemen kısayım. Kavruk et olduğu için hızla gördünüz kavrulmaya başladı. Havucumuzu en önce koyuyoruz. Etin kokusunu alıyor. Bu mis gibi oluyor havuçlar. Işık yapamadık. Bazı yerler güzel çekiyor da bazı ayakta olduğunu çekmiyor değil mi? Hmm. Ne koyuyorum? Şöyle aslında misket soğanı. Misket miydi kız? Gene unuttum adını kız.
Onu ikiye bölebilirsin.
Böyle, böyle dağılmasın dedim. Tüm tüm kalsın.
Ha, tadı çıksın lezzeti.
Evet, içinde dağıldı mı kimi yiyor kimi yemiyor bizim evde.
Çok koyu gibi oldu ya, hayırlısı.
Öbür soğanla arpacık arpacık soğan olacak on on beş tane bunun içine. Ben de böyle arpacık olmasa da cevizcik <laughs> soğanı koydum. Ne koyuyoruz Nuran? Yağımızı az bir şey eklemiştim zaten. Yağlı çok istemiyorlar. Kız bu patatesi çok mu doğramışım?
Biraz kızartabiliriz ha.
Vallahi burayı kızartırsın ha Nuran bak. Bu azalmaz fasulye gibi. Ne diyor? Aman fazla olsun. Fazla olsun, korkma. Yaz kış en sevilen yemek. Beş dakika yemeği değil bu. İki dakika yemeği yeter ki da doğra. Oraya koy. Arada kaçanlar oluyor. Nedense bunun başına geç, <laughs> geçtim mi ben heyecanlanıyorum. Yıllar geçse de heyecan var. Neydi o da? Neyin ruhuydu Nura?
Ya insanı şey tutuyor işte, ilk başladığın gibi oluyor.
Şey, amatör ruhu. Amatör ruhu her zaman lazım.
Tabii ki. Kesinlikle.
Tuz atmıyorum.
Her şey için öyle geçerli. Her meslek için geçerli. Altı şey bunu.
Aç artık altını.
Açtım.
Tuz atmıyorum. Salçamız tuzlu. Etimizi de kavurdum biliyorsunuz. Suyunu şöyle az olsun. Az olsun.
Ya bu az.
<laughs> Bu az olanı değil mi?
Patatesi abartmışsın ama.
Patates abartmışım.
Her defasında bir abartmışsın lafı var değil mi?
Evet ya, ama kedi canlarımız da etli oldu mu?
Apacı şey kedi can nasıl yesin?
Ha, acı mı bu? Haya kız acı. Neyse onlara zaten tavuklu e, banmak yaptım onlara.
Hı, bir acı daha koyalım.
Şöyle süs biberlerimizi de koyalım.
Acıyı acıyla iyice şey yapacağım. Yaz gününe iyi oluyor. <laughs> Biraz daha acı koyayım mı Nurhan?
Yok ya.
Yok kız, karabiber koyacağım.
Tadına baksana Fatoş.
Bunun olmazsa olmazı karabiber. Ha, tadına o zaman o zaman suyundan hafif alayım şöyle.
Suyuna, suyuna bir bak bakayım.
Hiçbir şey yok daha, tuzu da yok gözüküyor. Kaynasın ona göre.
Evet.
Olmazsa olmazı neydi? Karabiber. İşte bu kadar basit, bu kadar kolayı da
Beş dakika dediğin doğru.
doğru. Konuşmamızla birlikte değil mi?
Evet. Kapat kapağını da.
Şöyle kapatayım, kaynamaya bırakayım. Hı.
Evet.
Patatesimizi ocağımıza vurduk. Bolca domates salçası, içinde çok az biber salçası da var karışık. Şeyle biberle yeriz dedim ya. Artık yanına pilav mı makarna mı derken ne olur sence? <laughs> Nurhan'ın fikrinde kıymalı makarna var.
Vallahi ben bilirsin. Evet.
Havuç turşumuzda vallahi yaptık. Tuz.
Nasıl yaptın?
Nasıl yaptım? Zaten güzel doğranmış, yıkanmış, soyulmuş. Güzel bidona konmuştu Nurhancığım tarafından. Benim o arada işlerim vardı. Ben de tuzlu su, sirke öyle yaptım. Buna şey koymadık, sarımsak.
Bir tane.
Bunu bir küçük minnak diş koyduk.
Bir tane.
Şey, şalgam gibi, şalgam tanesi gibi olsun istedik.
Evet.
Bunu yemelik böyle. Çok güzel oluyor öyle. Aynı şalgamı biliyor musunuz? Şalgamın tanesi vardır. Onun tadında oluyor. İşte ocağımıza vurduk yemeğimizi. Şöyle otuz dakika olmasa da yirmi beş dakika sonra buluşalım bir tane.
Burada kalayım ben.
Havuçlarımız da vallahi emek emek yapmış. Çok iyi küçük çünkü çok. Aman şekerine bayıldım. Zeytinimizi de yedik. Az ama bizim ilk defa İsmet'e bile dedim ki ilk defa kendi ürünüm ya.
Evet ya.
Kendi zeytinim.
Ben şeye şaşırıyorum hani o saksıda olup boyutları nasıl değil mi?
Boyutu aynı. Küçücük saksıdakinin tadı aynı.
Ya aynen çok güzel.
Daha güzel.
Çok çabuk tatlandı sanki değil mi?
Ama bayağı oldu Nurhan, yapalım.
Evet.
Heh, haydi bakalım. Yemeğimiz güzel kaynadı. Altını kısıyorum artık. Adana yemeği salçalı salçalı. Şöyle yarım saat kısık ateşte pişirdim. Yemeğimiz pişti. Dinlenmeye bırakacağım artık.
Şöyle süs biberlerinden de koyalım.
Rengi çok güzel görünüyor ama.
Aman iyi gözüksün. <laughs> Bazen de rengini vermiyor.
Çok hoş olmuş.
Ha, şöyle de bir soğan. Herkese bir soğan. Aslında soğanımız az olmasa daha fazla koyacaktım. Hı. Ha.
Bu dinlenirse daha iyi olur ama değil mi?
Tabii tabii tabii. Şöyle on beş yirmi dakika dinlensin. Epeydir de çok istiyordum, yapmıyordum. Bugün bir bulanıklık var. Belki serin olur dedim.
Ne serini?
Ne serin ama sıcak, ama yağmur gelecek diyorlar.
Hiç bulut.
Öğleden sonra yağacak diyor şeyde. Hatta gece gök gürültülü sağanak yağış vardı. Ama biz damda yattık, hiçbir şey yoktu. Umutlandım herhalde gece yatağa koyarız dedim, aşağı çıkarız dedim. Yağmadı, İnşallah yağar bir tanelerim. Yeni görenler, duyanlar, kanalımıza abone olup like atarsanız, yorum yaparsanız çok çok mutlu olurum. Nereden katıldığınızı söylerseniz mutlu oluruz. Bugün de çok meşhur yemeğimiz etli sulu patates. Tabii ki ben kavurmalı yaptım. Kavurma yapınca bir gün önce bile yapsan o kavurmayı, kavurmalı patates bir kat daha lezzetli oluyor. Bugünlük de böyle bir tanelerim yemeğimi yaptım. Yanına da artık Allah'ım ne verirse yaparız. Dinlensin patatesimiz. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. Turşumuza da başladık işte. Bir tane havuç turşumuz oldu.
Kaç gün oldu ona?
üç dört gün oldu zannedersem.
Yani ne kadar da olur?
Bir haftada olur. Adana'da bir haftada oluyor. Hatta üç günde de oluyor da havuç daha sert bir madde olduğu için bir haftada olur.
Dursun on gün falan durabilir.
Dört kavanozda dört kavanozda jalapeno turşumuz var. İşte sırayla yapacağız bir tanelerim. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Adana'dan kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyorum. Lezzetine kefilim. Ama biliyorsunuz patates çok sıcak bir madde. Çok korkuyor canlarım. Sakın bakma diyorlar soğumadan. Hoşça kalın. Biberimizle yeriz. Bunlar da acı. <laughs> İşin garibi bunlar da acı.
Yok, yemek acı olmamıştı. Ben suyuna baktım da güzeldi.
Olmamış değil mi, gördün? O acı salçaydı ama ben ona bir şey kavanoz domates salçası koydum.
Evet. Ellerine sağlık.
Karıştırdım. Güneşte onu çoğalttım. Teşekkür ederim canım, afiyet olsun. Selamlar, sevgiler gönderiyoruz Adana'dan.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.